Tamam ya. Halk TV burada ya. Cemal burada. Mikrofonları sana veririz.
Ama aşağı sokakta polis önlem almış.
Levent Tekin, psikiyatr. Doktor öğretim üyesi Umut Esen, Liv Hospital Başhekim Yardımcısı. Gülşah Gümüş, Karabağ Kurumsal Pazarlama Bölge Müdürü. Şimdi bir de tüm Sayın Başhekim Yardımcımızı bırakmayalım. Tüm plaket alan katılımcılarımızla birlikte de başkanımızla bir fotoğraf rica edeceğim. Sevgili komşularımız, Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer şu anda tiyatromuza giriş yaptı. Huzurlarınızda Sayın Başkanımıza hoş geldiniz diyoruz.
Bu tür şeyler genellikle Beyoğlu'nda, Beşiktaş'ta, Şişli'de yapılıyor. Sanki Esenyurt bunun dışında, bu tür şeyler Esenyurt'ta olmaz, Esenyurt'a yakışmaz gibi bugüne kadar es geçilmiş, yapılmamış bir durum vardı. Şimdi biz bu noktada şeytanın bacağını bugün kırdık. Bu önemli bir şey. Evet. Bunun en önemli anlamlarından birisi bu. Burada yaşayan kadınların, erkeklerin Türkiye'nin en gelişmiş yerlerinde ne varsa burada da olması gerektiği, onların da buna ziyadesiyle layık olduğu ve Esenyurt'ta başlatmış olduğumuz bu yürüyüşün kültür ve sanatın başkenti olmasına uygun bir biçimde bu etkinliğin.